Gidebilirsin sevgili Güneş. Programımıza Bartın'dan geldi 41 yaşında Mehmet Ceren. Gelsin kendisi anlatsın. İnanılmaz şeylerle karşı karşıya kalmış, iddiası öyle. Dinliyoruz. Bakıcı diye yanına birini almış, aşık olmuş, sonra başına gelmeyen kalmamış. Gelir misiniz Mehmet Ceren Bey? Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Yani öyle şeyler söylüyorsunuz ki.
Yaşadım hepsini.
Yaşadınız.
Evet, somut delilleriyle yaşadım.
Masumsunuz.
Masumum.
Öyle geldiniz.
Evet.
Öyle iddia ediyorsunuz. Hatta haklı olduğunuzu düşünen biri de var. Hemen Mehmet Bey oturalım oraya. Bana şunu anlatır mısınız? Ben önce şöyle sorayım size. Siz bana neden geldiniz? Siz anlatın.
Ben 2020 yılında İstanbul'daki işimin kötüye, pandeminin de olmasıyla işlerimin kötüye gitmesinde dolayı ayrıldığım eşim Bartınlıydı.
Evet.
Çocuklarımla orada yaşıyordu. Benim de işte 4 tane.
Kaç çocuğunuz var? Ha maşallah. Peki.
Çocuklarım Bartın'da yaşıyordu. Benim de işlerim buradan kötüye gitti pandeminin vurmasıyla.
Ne iş yapıyorsunuz?
Rentekar işi yapıyordum burada.
Tamam peki.
Hani çocuklarımın yanına gideyim dedim. Onlarla zaman geçireyim diye gittim Bartın'da ev tuttum. Küçük kızım, ikinci evliliğimdeki kızım benimle beraber yaşıyordu. Küçük yer olduğu için İstanbul'da ajanstan almıştım bakıcı ama orada oturduğum komşulara sordum. Markete falan not bıraktım işte.
Evet.
Eğitici abla aranıyor, bakıcı aranıyor diye. Birgül Hanım'la orada hayat serüvenimiz başladı işte. Oradan bakıcı olarak tanıdım.
Peki sizin çocuğunuza bakmak için sizin evinize girdi. Öyle girdi.
İlk zamanlar kendi evinde baktı. Daha sonra efendim tabii arabamla götürüp bırakıyorum.
Baktı kızınızı oraya götürüyordunuz. Kızınızı onun evine mi götürüyordunuz?
Evet. Akşam varıp alıyorum.
2020 yılında mı oldu?
2020'nin sonunda gitmiştim. 2021'de evet.
Peki nasıl sevgili oldunuz sonra? Gönül ilişkisine nasıl dönüştü bu olay?
Kendi evime gelip gidiyordu. Ben onun ara sıra evine gelip gidiyordum. Yalnız bu resmi nikahlı dönemdeydi. Ancak bana söyledi. Ben güvenlik açısından daha önce de burada bakıcılara baktırdığım için Birgül Hanım'ın kimlik bilgilerini sosyal hizmetlere götürdüm. Dedim ben işte kızıma bakıcı olarak aldım. Bilginiz olsun dedim. Onlar da bana olumlu dedi. Herhangi bir şey yoktur dedi. Bilgisini verdim. Kendi kızım zaten sosyal hizmetlerden denetleniyordu. Raporları var zaten babasıyla iyi.
Onlara danıştınız. Fakat sonra aslında...
Tabii emniyete falan bilgilerini paylaştım ben. Emniyete gittim, kimlik bilgilerini gösterdim.
Evet.
Soy ismimiz başlamıştı.
Peki aslında sonrasında biraz iç güveysi olmuşsunuz. Siz onlara taşınmışsınız.
Evet, 1,5-2 ay sonra ilişkimiz başladıkça sonra 2 ay sonra işte beni 2 kira ödemeyelim, tek kira öde diyerek kendi evimi boşalttırdı. Kendi ailesinin içerisine aldı.
Kim kim yaşadınız o evde?
O evde Emine
Kız kardeşleri varmış galiba Birgül Hanım'ın. 4 kız kardeşlermiş.
Evet.
Nurgül, Ayşegül ve Nilgün.
Evet. Bir de kendisi.
Yani bütün kız kardeşler beraber mi yaşıyorlar?
Hayır, onlar evlenmiş, ayrılmış, farklı yerlerden yaşıyorlar. Ağırlıklı olarak Zonguldak'ta yaşıyorlar.
Siz şeyle Birgül Hanım'la beraber yaşadınız.
Evet.
Onun çocuğu var mıydı?
Var iki tane. İsim söylememde bir mahsur.
Çocuk ismini söylemeyelim mi? Ben şunu anlamakta zorlanıyorum.
Bir 15 yaşında, bir tane o dönemde büyük kızı 15 yaşında, küçük kızı da 10 yaşındaydı.
Evet. Sizin hayatınız kabusa nasıl döndü öyle diyor musunuz?
10-11 yaşında. Kabusa nasıl döndü? Benim İstanbul'daki işlerimin kötüye gitmesinde dolayı arabalarım zaten krediyle alınmıştı çoğu. Bir de pandemi dolayısıyla ödeyemedim. Uzun sürdü pandemi. Elimde kalanlarını sattım, borcumu ödedim. Bindiğim arabama da açılan o icralar, daha başka icralar vardı. Arabaların borcunu ödedim. Bindiğim arabaya da icra açılınca yani o da gitmesin diye satarak parasını Birgül Hanım'a verdim.
Hep hesaba gitti. Bütün paralar Birgül Hanım'ın hesabına mı gitti?
Evet.
Toplamda kulaklık çıktı. Bak, arka taraftan kameraların arkasından gelelim lütfen. Peki yani sizin paranızı da aldığını söylüyorsunuz. Yani onun hesabına giden paralara el mi koydu?
Hesabına gitmedi. Zaten aynı evin içerisinde yaşadığımız için akşam çalışıp geliyordum. Örnek vereyim, 5.000 lira kazandım.
Evet.
1.000 lirasını kendime alıyordum.
Tamam.
3.000 lirasını, 4.000 lirasını ona veriyordum. O şekilde. Ama arabayı o dönemde 200,
Hala kabusu anlamadım. Nasıl kabusa döndü hayatınız? Ne yaptı Birgül Hanım iddianıza göre ne yaptı?
200,
Sizi aldatmış.
250, 200 aldatma değil.
Onları mı söylüyor?
Bir aldatma olsa keşke, yani kaç kez aldattım, resmi evraklarla var.
Kaç kez aldattı?
Bunlar ben burada sizin karşınızda zaten adalet kapılarında bulamadım ya tehdit edildi.
Şimdi bazen aksaklıklar olabiliyor. Gerçekten öyle.
Yani
Çünkü olur olmaz davalar açanlar var ki maalesef yani.
evet.
Olur olmaz dava açıyorlar. Yoruyorlar adaleti. Yani gerçek davalara da zaman kalmıyor yani.
Didem Hanım, ben size iki tane örneğini anlatacağım. 7 yaşındaki o dönem 4 yaşındaki olan kızım bilene bırakın bilene güler. Sadece iki tane örneğini çok kısa olarak anlatayım.
Bir örnek alayım çünkü çok önemli bir tanık daha var.
2023'ün Ekim ayı içerisinde ben İstanbul'dayım. 2 gün önce gelmiş otobüs biletim var. Arabamı satmıştım o dönem. Otobüs biletim var. Birgül Hanım, isim kullanma dediniz ama ağzımdan kaçırdım.
Birgül'ü söyleyebilirsiniz de soy ismini söylemeyin.
Birgül Hanım diyor ki engelli kızımı diyor hava alması için diyor gezdirmeye çıkarttığında diyor eski Hastane Caddesi üzerinde diyor bana diyor daha öncesinde ben
Onları daha ayrıntılı konuşuruz. Hepsi çok detay var ama benim en çok ilgimi çeken şu oldu. Siz toplamda 380 bin lira TL göndermişsiniz.
evet
Bir ayrılmışsınız, tekrar barışmışsınız. Ama çok acayip bir iddianız var. Birgül Hanım sizi öldürmeye çalışmış.
kaç sefer, evet, yani en basit bir tanesinde davamızı göstereyim.
Kaç kez? Nasıl denedi bunu, nasıl yaptı?
Davamız açıldı, hapis cezası yedi. Ben yolda telefonla yürüyüp giderken arkamda habersizce geliyorlar.
Evet.
Kaldırım taşı.
Yani bir kaldırım taşıyla bir de alkol şişesiyle başınıza vuruyorlar.
Evet, kaldırım taşı şişesiyle, evet, kameraların emniyet müdürlüğünün bir de 50-100, yani yaptığım sadece verdiğim paralarımı kendisi uzaklaştırma kararı aldı.
Durup dururken hiçbir şey yok yani. Siz hiçbir şey yapmadınız. Evet.
Kendisine ulaşamıyorum. Ortak arkadaşlarımız ve çevresine ulaşmam. Bana
Hatta diğer bir korkunç iddianız da yani bir komşunuz var, o komşunuzla bir birliktelik yaşıyor Birgül Hanım iddianıza göre.
evet.
Arkasından da gidiyor bu birliktelik yaşadığı adamın karısının kalbine tekme atıyor.
Evet.
Kadıncağız ölmüş.
Evet. Aynen.
Öyle mi?
Evet. Ben bunu kendisinden 2024'ün 9. ayın 11 özür dilerim. 11. ayın 9'u akşam 9-10 sıralarında bana elektronik kelepçe kararı uygulandı bu şiddetten falan dolayı işte can.
Yani birinin ölümüne sebebiyet verdim diye size söylemiş.
Evet. Evet. Verdim, bana yardım et dedi. Abdullah isminde şahıs dedi, beni dedi şikayet etmiş dedi. Onunla ve onun haberi daha öncesinde varmış.
Ya kadının kalbine tekme atmış, kadın ölmüş mü?
Evet evet, olaylar var. Kendisi de bunu söylüyor zaten.
Bunlar hepsi nerede oluyor?
Bunların hepsi benim kurduğum şeyde, benim kurduğum işletme.
Bartın'da mı oluyor?
Ben Bartın'da otel, pansiyon işletiyorum.
Bartın'da oluyor bunların hepsi.
Evet, Bartın'dan oluyor.
Peki nasıl bir Birgül? Yani Birgül Hanım'ın işte birçok erkekle birlikte olduğu, sizi aldattı ama siz sonra peki niye barıştınız bu kadın böyle bir kadınsa iddianıza göre?
Ben şu şekilde söyleyeyim.
Bilmiyorum, Birgül Hanım'ı dinlemek lazım yani.
Bunların hepsini 11. ayın 9'u işte 2024 yılından birkaç tanesini öğrenmiştim.
Evet.
Bu tarihten önce kapım çaldı. Ben de elektronik kelepçe kararıyla takip ediliyorum. Kendisi de ediliyor. Bu tarihte 9.30-10 sıralarında kapım çaldı. Kendi konutumda. Zaten uzaklaştırma var birbirimize karşı.
Bu arada Birgül Hanım'ın diğer fotoğraflarını dönebilir misiniz arkadaşlar? Diğer fotoğraf, evet diyelim, devam et lütfen.
Kucağındakisi benim kızım.
Ha, sizin kızınız ha.
Orada kapım çaldı. Kapıyı açtım. Bir baktım bu çok kötü bir durumda. Rahmetliyi öldürdüğünden dolayı gelmeden, yanıma gelmeden önce evde sorunlar yaşamışlar eski sevgilisiyle. Ondan dolayı gelmiş. Kapıyı açtım. Bana söyledi, beni içeri almayacak mısın dedi. Çok kötü durumdaydı. Ben de güvenerek aldım yani. Pişmanım dedi, affet beni falan dedi. O gün konuştuk ama sevgilisi uzaklaştırma kararı elektronik kelepçe üniteyle takip edildiği için bunu görüyor benim yanıma geldiğini.
Siz ne istiyorsunuz benden?
Nasıl?
Ne istiyorsunuz benden?
Ben kendisinde bu cinayetin araştırılmasını, dolandırıldım, bir ben dolandırılmadım, kaç kişinin yuvasına ateş düşürdü bu kadın. Hepsi.
Ya birini öldürdüğü için, öldürmeye girişimde bulunduğu için ya da ölümüne sebebiyet verdiği için yargılanmalı.
Evet, aynı zamanda
Hem de bana yaptıklarının hesabını hem adalet önünde hem de toplum nezdinde vermeli diyorsunuz.
evet. Aynen öyle çekmeli. Daha başka şey var.
Konuşuruz ama çok önemli bir tanık var. O da Birgül Hanım'ı tanıyormuş. Hikmet Bey diye biliyorum.
Hikmet Bey benim husumetlim olur. Vereceği ne konuşacak bilmiyorum ama benim onunla da o şahısla da iki tane görülen davam var.
Ama biz herkesle konuşmak zorundayız.
Yani tabii olsun, vicdanıyla ne konuşur ne yapar bilmiyorum ama Birgül'ün evinde ben uygunsuz bir şekilde yakaladığım kişi bu.
Hikmet Bey'le de konuşmak zorundayız. Evet.
Ondan sonra Birgül Hanım hem beni hem Abdullah hem Hikmet Bey'le beraberliği varmış.
Üç kişiyi iddianıza göre aynı anda idare ediyor.
Aynı gün, aynı gün bunlar mahkemelere intikal edildi. Yazışmalar, konuşmalar, ses kayıtları.
Bu arada Birgül Hanım'ı da ekranda göreyim ben bir yandan da. Yani dörtlüye geçelim. Peki Hikmet Bey merhaba.
Merhaba.
Hikmet Bey, şimdi bana şunu söyler misiniz? Yani Birgül sizinle de sevgili miydi? Önce onu sorayım.
Şimdi benim bu eğlence bir mekanından bir sorunum vardı. Ama o olaydan ben adli yönden gelirken benim önüme Abdullah Karataş'la bir gün Abdullah dedi ki ne yaptın dedi. Dedim böyle böyle arabaya bindim ben buna. Bununla arabada giderken Birgül Abdullah'ın yanındaydı ön koltukta. Ama ben arabadan indikten sonra bana bir mesaj geldi. Ben dedi ben kadını tanımıyorum. Ondan soracağım bu beni aradıktan sonra akşam seni arayacağım dedi. Üzerinde böyle bir siyah kromp vardı.
Hı hı.
Ayağında eşofman var. Önünde konuşabilir miyim burada?
Dikkatli konuşun bu arada.
Alkol
Konuştuğunuz kelimelere lütfen üslubunuza dikkat ederek konuşun. Buyurun. Bir alkol şişesi mi vardı?
tamam yani önünde şey vardı.
Onu mu söylüyorsunuz?
Eğlence bir masa vardı yani masa.
Hı. Evet, anladım.
Yani masa vardı. Engelli kızı vardı. Koltukta yatıyordu hep. Tabletle oynuyordu. Dedi merhaba dedi, merhaba dedi. Ben baştan söyleyeyim dedi. Bana aşık olmak yok dedi bana. Dedim anlamadım dedim. Dedi ki sana dedi bir konuda yardımcı olmak istiyorum dedi. Senin dedi eğlence mekandan bir kadınla dedi bir sorunun vardı.
Hı hı.
Ben dedi sana dedi şahitlik yapmak istiyorum dedi. Dedim neden? Bu kadın dedi benim şahidimdi. Ben bu döndü dedi. Ben dedi şahit yap. Ama dedim mekanda sen yoktun dedim yani. Bana dedi neye yardımcı olmak istiyorsun? Dedi daha sonra dedi bunları konuşuruz dedi. Ertesi akşam benim evimin köyümün yoluna geldi. Asbata, otobana geldi. Ford Focus'la.
Tanımadığını, o zamana kadar tanımıyorsunuz.
Yanında Mustafa Kırmızı Bakır diye birisi vardı.
O zamana kadar o kadar tanımıyorsunuz.
Tanımıyorum, tanımıyorum.
Yani sizin evinize kadar geldi.
Tanımıyorum kadını. Zaten benim evimin yani otobana kadar geldi. Yani benim otobanla 200 metre var benim evimin arasında.
Evet.
Bununla biz arabaya bindim ben. Filyos tarafına gittik. Zonguldak, Filyos tarafını gezdik. Yarı yoldan döndük.
Evet.
Geldikten sonra ertesi akşam biz Mogada tarafında bir masa kurduk. Gene anlıyorsunuz beni yani orada konuşamıyorum.
Evet.
Rakı. Ondan sonra işte o akşam eğlendik. Ertesi akşam Çakraz tarafına gittik Bartın'da.
Hı hı.
Ama ben neyin ne olduğunu ta anlayamadım. Ondan sonra çıktıktan sonra biz mekandan Tanju evimize gidelim aşkım dedi bana.
Allah Allah, yeni gördüğü halde.
Anlamadım dedim ben. Dedi Tanju bir dördüncü görüşü. Evimize gidelim dedi. Mustafa'yı sordum. Yanındaki çocuğa kim bu Tanju? Bu dedi kocası abi seni kocası sanıyor dedi. Dedim iki düble Ben bunu dedim ki benim dedim evim yok ki dedim ben buna.
Bir dakika ama sonrasında muhabbetiniz bayağı, o kadar detaya girmeyin de.
Benim evime gidelim dedi. Ben
Şimdi sizin beraber şeyleriniz var, videolarınız var. Onu bir ekranlara getirelim, biraz daha yakından tanıklık edelim.